Evet, bugün sizlerle karşınızdayız gene. E, topraksız tarımda perlitte e, marul ekimi ve salatalık ekimi yapacağız. Bunun için perlitimiz var. E, bardaklarımız var. E, bu şekilde kağıt bardaklara ekim yapacağız. Kolaylıkla beş liraya aldık bunu mesela bugün. Açıyoruz. Şöyle. Evet. Bardaklara dolduruyoruz. Şöyle birazcık pay bırakırsak Natasha Hanım da bize yardım ediyor bugün. Kalite kontroller ondan geçiyor. Evet. Perlitin tarım perliti olduğundan e, alırken emin olun. Çünkü inşaat perliti de satıyorlar. Genleştirilmemiş perlit işimizi görmeyebilir. Genleştirilmiş perlit madeni lazım. Hem hastalıklara karşı e, perlitte çimlendirme yapmamız, fide yetiştirmemiz hastalıklara karşı koruma sağlıyor. E, uzak tutuyor bitkiyi. Hem de daha çabuk büyümesini ve iç ortamda büyütüyorsak daha kolay aynı meyve verimini sağlıyor sebzede. Evet. Natasha, çekilmeyi düşünüyor musun oradan? O da evet. Bu kadar. Şu anda videomuz için yeterli.
Şimdi kenara alalım. Evet. İlk baş perlitleri ıslatmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada salatalık tohumlarını şu şekil e, suya koymuştuk daha önceden. Çatlamalarında kolaylık sağlıyor. Marul tohumları da aynı şekilde suya konmuştu. Bu da çatlamalarında kolaylık sağlıyor. Evet. İlk baş bunları, perlitleri ıslatıyoruz. Evet. Pisimiz suyu pek fazla sevmiyor. Şöyle açıp ilk etapta daha etkili olur. Bu daha sonraki sulamalarda püskürtmesini kullanabiliriz. Azar azar hepsine döküyoruz. Diyeceksiniz ki drenaj kanallarını açmadınız. Ee, açmadım. Çünkü bardaklar kağıt bardak. Perlitte de pek ihtiyaç olmuyor. Fazla su vermezsek ee, pek ihtiyaç olmuyor drenaja. Suyu tutuyor zaten kendisi. Yapısı gereği. Evet. Şu an salatalık tohumlarımızı ekebiliriz. Suyunu, fazla suyu buraya alalım. Evet. Aldık. Şu şekil teker teker ayıralım. Birer tane ortalarına gelecek şekilde koyuyoruz tohumları ve üzerlerine kapıyoruz. Şöyle. Marul tohumlarını da aynı şekil işlemden geçirdik. Suda beklettik.
Evet. Marul tohumlarından e, tek tek alamayabiliriz. Çok küçük tohumlar gördüğünüz gibi. Bunlardan üçlü, ikili şeklinde alabiliriz. Veya cımbız vasıtasıyla da alınabilir. Şöyle. Evet. Marul tohumlarını çok fazla gömmenize gerek yok. Üzerine hafifçe kapasanız yeterli. Biz bunların üzerine az bir oranda karanlık yapacak kadar perlit atıyoruz. Zaten çiftçi kelimesi Arapça karşılığı örten manasına geliyor. Kafir diye manaya geliyor. Bu yani tohumu örten manasına, karanlıkta bırakan tohumu. Şu örtme işleminden türetilmiş bir kelime. Evet, şöyle. Tekrar su verip evet, bu can suyu olarak tohumları ıslatıyoruz. Karanlıkta kalması önemli. Evet.
Bunların üzerlerini e, şu anlık e, herhangi bir şeyle örtebilirsiniz. Yani gazete veya da e, herhangi bir kap vasıtasıyla kolayınıza gelen bir şeyle örtebilirsiniz. Ben bunlarla örtüyorum. İlerleyen günlerde bunlara çimlenmelerini gözlemleyeceğiz İnşallah. Oldu. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza beğeni yaparsanız seviniriz. Abone olmayı unutmazsanız seviniriz. İyi çalışmalar.